Selamünaleyküm sayın izleyicilerim ve değerli takipçilerim. BİGA'nın incisi Çeşmealtı'ndayız. Bakın hemen muhteşem iki katlı villamız çekimine geldik. Bakın etrafta da villalar var. 291 metrekare arsa içerisinde 160 metrekare iki katlı süper lüks iki katlı villamız. Hemen çeşitli meyveleri var. Bakın hemen kamelyalar, alt tarafta kamelyalar var. Bir tane su kuyumuz var. Bir tane tulumbamız var. Suyu bol, elektrik, güneş enerji sistemi, her türlü olanaklar mevcut. Bakın hemen şuradan içeri doğru giriyoruz. Hemen bakın burada tulumbamız karşılıyor. Nar ağacımız var. Çamlar, güller, çeşitli meyveler. Bak çam ağaçları, her türlü şeyler var. Şuradan girelim. Bakın burada da hemen kuyumuz mevcut. Buradan da kuyu su basıyorsunuz. Ve şuradan da bahçemizi gezmeye başlayalım. Evet, yerimiz bakın burası. İki katlı süper lüks dubleks ev, villa. Bakın hemen buradan arka taraftan şöyle bir kamelya tarzında bir gezelim. Sonradan da içeri gireceğiz. Ve şuradan da arka taraftan hemen başlayalım. Bakın burada ayvalar var. Erikler var. Çam ağaçları var. 291 metrekare villamızın içerisindeyiz. 160 metrekare çift kat dubleks. Bakın hemen ısı pompası, kalorifer sistemi yapılmış. Isı pompamız mevcut. Bakın. Burada kömür deposu ve burada kamelyamız. Ve şuradan da bahçeden şöyle bir dolaşalım. Bakın şöyle de kamelyamız karşımızda. İki katlı ev, dubleks. Ve şuradan da bahçemizden kamelyanın yanından şöyle devam edelim. Burada hemen foseptik çukurumuz hazır. Şuradan da yavaş yavaş evin içine doğru girelim.
Elektrik tesisatı falan hepsi hazır. Şuradan da hemen kapımızdan açalım. Evin içerisinde eşyalarıyla birlikte satılık. Ve şuradan da salona giriyoruz. Bakın hemen eşyaları da göstereyim size. Tarihi eser. Bakın hemen lambası. Burada oturmalar. Şuradan da hemen ilk önce şuradan bir başlayalım. Bakın hemen balkonumuzdan çıktık. Ve buradan da salonumuz büyük. Bakın bu tarafa doğru da salonumuz uzuyor. Yerler laminant parke. Ve şuradan da bakın hemen şu şekilde. Birinci katta bir oda, bir kapalı mutfak mevcut. Bir tane de banyomuz mevcut. Ve burası da salonumuz. Salonumuzdan ikinci kata çıkan şeyler mevcut. Bakın eşyalarla birlikte satılık. Ve buradan da bakın şuradan burası banyomuz. Birinci kattaki banyomuz bu. Bakın hemen şuradan da buradan da kapalı mutfağımızı giriyoruz. Bakın mutfağımızın hemen arka tarafında da bir balkon daha var. Şu şekilde hemen bir bakalım. Bakın hemen mutfağımız bu şekilde. Vestel buzdolabı, Arçelik çamaşır makinesi, Arçelik bulaşık makinesi ve fırınımız. Ve buradan da bakın hemen arka balkonumuza çıkalım. Ve buradan da devam ediyoruz yukarı doğru. İkinci katımıza. İkinci katta 3 tane odamız var. Bir tane de ardiye depo şeklinde bir yerimiz var. Toplamında dediğimiz gibi 160 metrekare kullanım alanında mevcut. Bakın hemen şurada ufak bir ardiye depo dediğimiz bir 10 metrekarelik bir ufak bir oda. Şuradan yatak odamız. Yatak odamız bu şekilde. Bakın.
Yatak odamızın hemen arka tarafında da bir tane balkonumuz mevcut. Alt taraftaki kamelyaya bakan kısım ve buradan da denize 700 metre. Şuradan da bakın. Yatak odamız bu şekilde. Şuradan hemen çocuk odasına geçiyoruz. Buradan çocuk odamız. Bu da aşağı yukarı 10-12 metrekare bir yerimiz. Ve buradan da bakın hemen şimdi normal ikinci kattaki oturma odamız. Burasını yatak odası da kullanabilirsiniz. Ebeveyn banyosu dediğimiz kısımda var banyo. Ve buradan da bakın hemen ön taraftaki balkonumuza çıkan kısım. Eşyalarıyla birlikte satılık. Hemen şuradan da balkonumuza çıkıyoruz. Şu şekilde balkonumuz. Ön cepheye bakan balkon kısmı burası. Evet. 291 metrekare. Arsanın içerisinde 160 metrekare iki katlı dubleks muhteşem bir villamız. Yerimiz bu şekilde. Gelin birlikte drone görüntülerine geçelim. Daha detaylı göreceksiniz. Alıcısına şimdiden hayırlı uğurlu olsun deriz. Bizi takip etmeyi, kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.
Balıkesir'in kalbinde doğar umut, Asepsus Emlak her yere yol tut. Tarla, bağ, bahçe, arsada iz, daire dükkanla kurulur biz. Asepsus Emlak güvencedir her an, Ekrem Şen'le olur her iş zaman. Resmi yol, tapu net adım at, hayalinse toprak bizde hayat. Asepsus Emlak güvencedir her an, Ekrem Şen'le olur her iş zaman. Resmi yol, tapu net adım at, hayalinse toprak bizde hayat. Çamlıkta serin, ovada verim, köy yeri dersen bizde derin. Balıkesir'de geniş portföyle yanındayız, yatırımda güven biz seninleyiz. Asepsus Emlak güvencedir her an, Ekrem Şen'le olur her iş zaman. Resmi yol, tapu net adım at, hayalinse toprak bizde hayat. Asepsus Emlak güvencedir her an, Ekrem Şen'le olur her iş zaman. Resmi yol, tapu net adım at, hayalinse toprak bizde hayat.
Balıkesir'in kalbinde doğar umut, Asepsus Emlak her yere yol tut. Tarla, bağ, bahçe, arsada iz, daire dükkanla kurulur biz. Asepsus Emlak güvencedir her an, Ekrem Şen'le olur her iş zaman. Resmi yol, tapu net adım at, hayalinse toprak bizde hayat. Asepsus Emlak güvencedir her an, Ekrem Şen'le olur her iş zaman. Resmi yol, tapu net adım at, hayalinse toprak bizde hayat.
Gönen Asepsus Emlak Gayrimenkul Firma Yetkilisi Gayrimenkul uzmanımız Ekrem Şen bir telefon kadar yakındır sizlere. Yeni iş yerimiz Malkoç Mahallesi Başçeşme Caddesi No 6'da iyi bir konumdadır. Yanlarında Park Kahvesi Meydanı Deniz Pide ve Gül İnşaat'ın tam karşısındadır. Dükkanımıza çay kahve içmeye bekleriz. Gönen Asepsus Emlak Gayrimenkul Firma Yetkilisi Gayrimenkul uzmanımız Ekrem Şen bir telefon kadar yakındır sizlere. Yeni iş yerimiz Malkoç Mahallesi Başçeşme Caddesi No 6'da iyi bir konumdadır. Yanlarında Park Kahvesi Meydanı Deniz Pide ve Gül İnşaat'ın tam karşısındadır. Dükkanımıza çay kahve içmeye bekleriz.
Balıkesir'in toprağında izimiz var. Asepsus Emlak doğruyla akar. Bağ mı ararsın, bahçemi, tarlamı? Her parça değer, biz biliriz anlamı. Asepsus Emlak güvenle kurulur. Adım adım yolun netleşir, doğrulur. Gayrimenkul.
İşinde sağlam iz. Hayalin neyse bizde tam o deniz. Ovalar, köyler, sahilde serin. Gönen'den başlar, uzanır derin. İster daire, ister çiftlik, yolunda her yer seninle. Biz yanında. Asepsus Emlak güvenle kurulur. Adım adım yol netleşir, doğrulur. Gayrimenkul işinde sağlam iz. Hayalin neyse bizde tam o deniz. Asepsus Emlak güvenle kurulur. Adım adım yolun netleşir, doğrulur. Gayrimenkul işinde sağlam iz. Hayalin neyse bizde tam o deniz. Ovalar, köyler, sahilde serin. Gönen'den başlar, uzanır derin. İster daire, ister çiftlik, yolunda her yer seninle. Biz yanında. Asepsus Emlak güvenle kurulur. Adım adım yol netleşir, doğrulur. Gayrimenkul işinde sağlam iz. Hayalin neyse bizde tam o deniz.